Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Sizlere Emanet dizisinin başrol oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni kareleri sunuyorum. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan ve ayrıca diziden yepyeni kareleri, yepyeni görüntüleri ilk siz görmek istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Güle güle. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.